Hayvanın şeyi olur. Hayvanın içgüdüsü insanın bireysel güdüsünden daha iyidir. Van Büyükşehir Belediyesi Hayvan Bakım ve Rehabilitasyon Merkezimiz 45 personelimizle 27-24 faaliyetlerimizi yürütmekteyiz. Bu 7-24 faaliyetlerimiz içerisinde başta kısırlaştırma, mikroçip, küpe, tedaviler, cerrahi operasyonlar bizim için en önemli olan da Türkiye'mizin ve kendi bölgemizin özellikle vatandaşımızın sağlığı, insan sağlığı açısından en önemli olan kuduz vakalarının önüne geçebilmek için 2022 yılında kısırlaştırdığımız 5000 civarındaki hayvanımızda biz kısırlaştırma ile birlikte tüm aşılarda olduğu tüm aşılarımızı yaptığımız gibi kuduz aşılarımızı yapıyoruz.